Selam.
Allah.
Z nerede?
Z.
Z.
Z içeride.
Z geliyor. Ha buraya da gelmemiş. Z geliyor. Bir tane French Bulldog. İnanılmaz tatlı bir şey ve feci de canı tatlı. Böyle lap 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 popoya vurdum, direkt bağırdı. Şimdi geliyor. Hadi ışınlanalım. Derken bir dakika. Selam. <laughs> Hadi şimdi ışınlanalım.
Çok mesaj geliyor ya.
Ama sen niye böyle yapıyorsun bize?
Çolakçım annem hiç böyle yapmazsın sen.
Bizden hiç hoşlanmıyor şu an. <laughs> Her geldiğimizde prensese bir saldırı reaksiyonu.
Eşek sıpası.
Neden o?
Bir şey yapıyor, nedir?
Yapmazsın normalde.
Vuruyor yani. Gerçekten vuruyor. Oradan buraya atladı prenses için sırf.
Kahya ya.
Şuna bir tokat atayım diye.
<laughs>
O günün pozisyona baksana.
Bak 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 bak. Geçemiyor. <laughs> Tam bir çakalım ya gerçekten.
Bebek ya.
O gün anamnezi alıyor. Anamnezi alırken yalnız baya bebek gibi duruyor ya. Tipe bak. Şaka gibi. Göbeğe bak. Öküz gibi göbek çıktı.
Kim o ya?
Uzi. Yok Z.
Doblocu enişte gibi duruyor.
Uzi değil ya Z. Ben gideyim.
Benim kızım da burada yatıyor. Ne zamandır seni çekmiyordum kızım. Gece yayında Samuray'ı gördünüz değil mi? Twitch'te yayına gelin. Twitch hesabınızı açın. Reklam yaptırtmayın bana. <laughs> O lokum. Aa Vildan sıkıştı. Vildan aldı bebeği.
Böyle acıklı bakıyor.
Bakışa bak. Kurtarın beni şu kadından. Yalnız Vildan'ı ısırabilir birazdan.
Isırsa ne güzel olur ama değil mi?
Çok şey... Ha şey... Rating yaparız.
Hayır, bence Vildan'ın şeyi daha komik olur. Tipini çekmek daha hoş olur.
Uzi de böyleydi.
Vildan ısırırsa haber değeri taşır.
Sonradan delirdi.
Aslan Parkur'a giden dandik YouTuber var ya bir tane. Aman oğlum ya kertenkele ısırırsa abone gelir falan diyen onun gibi.
Sadece dandik.
Ay Zi'ye bakın nasıl bakıyor.
Ya evet.
Beni kurtarın şu kadından diye.
Ya sevgi kitledi, oksijen tüpünü açamamışlar, bir şeyler bir şeyler olmuş.
36 şey aldım.
Allah'ım.
Altınlı bilmem bir şeydi.
Annem.
Altın şeyi var içerisinde.
Seni çekecektim ben ya.
Kulak.
Olabilir.
Güzel.
Geçti artık.
Şöyle bir serum var içinde.
Geçti o muayenemizi
Güzel çocuğum.
O serumun içerisinde de altın tozu gibi bir
yaptık. Bitti.
Her şeyin bitmiş.
şey var.
Her şey bitti.
Çok güzelsin.
Aa evet bu. Ama onun içerisinde altın tozu yok.
Hırlıyor ha.
Altın tozu mu?
Totuşuna vuruyorum çünkü.
Çeyrek altın.
Kırbaçlıyorum.
Ha şöyle bir tane serumlar oluyor
Bağır.
Bu.
ya ama içinde altın
Eşek sıpam benim ya. Eşek sıpam.
Nar kızılı diyor.
French Bulldog'lar inanılmaz huysuzlardır.
Onlar da orada boya bakıyor.
Evde elimde şey de var. Ha gerçi şey 8.6 falan da.
Daranızı aldıktan sonra inerseniz kilonuzu açığa çıkar.
Aa zayıflamış.
Çok tavsiye
Sakın
O
etmem.
çıkmayın, kamera çekiyor.
bir sürü cebimde bir sürü şey var. Onu sıfırlar mısın?
Şefimiz var.
Yaptığı hatanın farkında değil, gitti kilo.
Kilo vermişsiniz ama.
Ama cebimde şey var, bir sürü telefon var, bir sürü şey var cebimde.
Tamam, 2 kilo düşüyoruz o zaman.
Zincir falan var cebinde ya.
3.
Tamam, 2,5'ta anlaşalım.
Ayakkabım da benim çok ağır geliyor.
Ya şunu bir çeker misiniz şunu? Şunu yani.
Ya ne gidiyorsun senin?
Kötü.
Bugs Bunny götü.
O gün sizi çekeyim, gelsene.
Ha iyi hadi git.
Kıskandım.
Ne yazıyor?
Ya senin saçın giderek bir daha mı boyadın sen?
Yo, dünkü boyadım.
Ha dün boyadın. Aa dün fark etmemişim. Dün çok yoktun ama.
Aa!
Ya
Kokudan da mı fark etmediniz?
Kokudan da mı anlamadınız?
Ben kokudan anlıyorum, renkten değil.
o gün gel gel.
Baş tuttum.
Evet şu an <laughs> thumbnail'ın nereden çekildiğini görmüş oldunuz. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Var, kilosu yok.
8.4.
Yusuf bu video kısaysa eğer sorumlusu Sevgi. Böyle kısa videolarda Yusuf daha çok uğraşıyor. Çünkü bazı yerleri kesmesi falan gerekiyor. O kestiği yerleri kesince küçücük video kalıyor eline.
Evet ya, 8 dakika çok kısa değil mi?
Bak mesela ekip içinden de şikayetler var. Yusuf. Size gelin ama buradan bir çocuk göstereceğim. Buradan bir çocuk göstereceğim. Bu dananın son durumunu görün istedim. Hani size geçenlerde ismini koyun demiştim ya. Evet, ismini koymuşken bir de sahip bulsak bunu. Sahip bulun buna, sahip olun ya, ne olur ya. Allah'ım bu çocuğu yerim, ısırırım ağzını burnunu. Güzellik, güzellik, bir popon dön. Bir dön. Bir dön, götüne bir bakayım. Ha, bayağı tuttu. Arkada yarası vardı hatırlıyorsunuz. Dana sel bölgesinden gelmişti hatırlıyorsunuz. Ve popoda neden olduğunu bilmediğimiz bir yarası vardı. Ne oldu? Gel.
Kesik yarısı.
Niye bağırıyorsun sen? Eyo. Ne oldu anne? Seni oraya mı kapattılar? Ama çık, cam mekanlı bölmeye çık. Duygu sömürüsü yapma bana. Yok, dokunmadım. O aşağı çocukta bulaşıcı bir hastalık var. Ona dokunurken dikkatli oluyoruz. Yo böyle bir çocuğa sahip olmak isteyen yok mu aranızda? Oş valla bak yürür iyi. Sağ arka tamponda lokal boya var. Ama parça orijinal. Değiştirilmedi. Değil mi anne? Bıyığını yerim senin. Ağzını yerim. Sesi dinleyin. Evde böyle bir şey isteyen ücretsiz bırakıyoruz. Bütün tedavileriyle alakalı kısım bu arada bizim tarafımızdan zaten karşılanmış oldu. Yani karşılanacak bir şey olmadı. Bak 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 bak. İt. İt sıpası. Gel buraya. Gel buraya.
Hareketi gördünüz mü? Nasıl katakulleye getirdi? Kaçmak yok. Ağzını yüzünü yerim senin, kaçmak yok. Oş, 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 oş. Annem sana yapabilecek bir şeyim yok. Vallahi yok. Ama senin iyileşmen lazım. Şu an iyileşmek için oradasın. Eldivensiz sevemiyorum seni. Oy. Bu bayağı karışık kaset oldu. Karışık kaseti özleyenler. Oş. Hadi gidiyorum ben. Bu arada bu çocukta FIP var. FIP'in ne olduğunu zaten herkes biliyordur. O yüzden bu çocuğun kafesine dahi dokunmuyorum şu an. Çünkü dokunduktan sonra... Lan burnum kaşındı ya. Çünkü kafesine dokunduktan ya da ilgilendikten, ilaçlarını uyguladıktan sonra şöyle durayım. Beraber çekim yapalım. Üzülmeyin bu durumuna çünkü böyle olmak zorunda değil mi bir tane? Bu çocuğun bütün ilgilenilecek işlerini yaparken ekip eldivenle yapmak zorunda. Kafesi falan bile çok fazla yayılmasın, ortalığa geçmesin, gezmesin diye arka alt kısmı kapatmışlar mesela. Kum kabını buraya koymuşlar özellikle ekip. Çocuk şu an tam anlamıyla duygu sömürüsü yapmak için burada duruyor. Başka bir amacı yok. Sevgi Hanım operasyona mı hazırlanıyor?
Evet.
Kolay gelsin.
Yine bir gün, yine operasyon.
Kolay gelsin hanımefendi.
Teşekkürler.
Annem neredesin? Aa, geldi mi? Çocuğun bu arada genel durum iyi. FIP dediğimiz hastalık maalesef inanılmaz gizli seyreden bir hastalıktır. Bu hastalıkta kullanılan ilaçlar inanılmaz derecede pahalı. Hatta yakın bir sürece kadar yaş FIP'te tedavi yok diyorduk. Lakin burada özellikle Gözde ablamızın emeği var. Çünkü bu tip tedavileri dahili hastalık olduğu için Gözde ablamız daha iyi yönetiyor diyeyim. Zaten uzmanlığı da o yönde. Şu an dahiliyede uzmanlık yapıyor. Durum böyle. Yani şu an durum iyi gidiyor. O yüzden nazar boncuğu koy buraya Yusuf. Yine koy. Hep nazar boncuğu koyduracağım sana. <laughs> Durum iyi gidiyor. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Aşağıda yorumlarda göreyim. Çünkü sahibi şehir dışından geliyor. Zaten yayında da hatırlıyorsunuz. Twitch içerisinde sahibi gelmişti. Akşam saat 9-10 civarlarında sahibiyle beraber buluşturmuştum. Hatırlıyorsanız. Bu kadar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Kısa bir video oldu diye düşünüyorum ama emin değilim. Şu çocuğa sahip bulalım. Tamam mı? Bu çocuğa sahip olmak isteyenler bizim Instagram hesabına, aşağıda linkini koyuyorum. Bizim Instagram hesabına direkt bu çocuğun paylaşımına ulaşabilir. Çocuk şu anlık bizimle ama bizimle kalmasının bir gereği kalmadı artık. Evde de tedavi devam edebilir. Çünkü o bölgede zımbalar falan var. Neyse, kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Aşağıdan zili açmayı unutmuyorsunuz. Instagram'dan şuraya buralara koyar. Hayvan Gibi Adam YouTube kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Çünkü Dobida içerisinde sadece size bu tip eğlendirici, bilgilendirici ve bilinçlendirici içeriklerle varım. Ama internette artık Hayvan Gibi Adam olarak eğlenceli içeriklerde de Twitch üzerinde sizlerleyim. Görüşmek üzere. Bir de dün duydum, bir sürü yorum atmışsınız. Abi çok konuşuyorsun tabii yorulursun. Doruk Bey çok konuşuyorsun tabii yorulursun diye. Çok konuşmazsam da izlenmez ki ama yani şimdi. Benim konuşmamı sevmiyor musunuz? Siz beni beğenmiyor musunuz?
Sıradan geziyor muhtemelen anne.
Annem seni de mi aradı?
Ha.
Haydi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.